Bugün size anlatmak istediğim kahvaltı yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız? Bu sorunu çözmek istiyorum. Şimdi ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Bazı insanlar kahvaltı insanıdır. Bazı insanlar kahvaltı yapmadan güne başlayamazlar. Bazı insanlar kahvaltı yapmadıklarında kötü bir gün geçirirler. Ama bazısı da vardır. Sabahın köründe ben uyandım, hemen hızlı hızlı bir şeyler yiyip işte karnımı doyurmak istemiyorum. Çünkü o kadar aç değilim, midem bulanıyor, bu kadar çok yemek istemiyorum falan. Yani işin özü arkadaşlar. Siz hangi gruptasınız? Birincisi onu çözmeniz lazım. İkincisi, ufak bir başlangıç yapıp sonra bir iki saat sonrasında bir kahvaltı yapabilirsiniz. Yani koştur koştur kahve içmenin de anlamsız olduğunu size anlatmıştım. Aynı şekilde koşarak uyandığınız anda hemen